This ain't what you want. This ain't what you want now. This ain't what you want. Who alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames I whip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a Scotch bonnet.
Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz? Yeni bir Mobile Legends videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün elimizde Franco var. Yeni kostümünü bugün çıkarttım arkadaşlar. Çok istediğim bir kostümdü. Ama güya kostümü almakla önce çok hata yaptık. Çünkü kostümü aldığım itibaren hiç winim yok. Yani cidden öyle adamlar geliyor ki mesela takımda Argus var abi. Yani ya Argus'la bir imkansız başarman lazım ya. 3-13 nedir ya? Yani bu artık 4. mü 5. mi video çekişim? Cidden artık yani sinirden patlamak üzereyim. Başım ağrıyor. Videoyu size, saat 4'e yetiştirmem lazım. Ama yapamıyoruz. Çekemiyoruz abi. Ben belki oradadır diye attım ama. Ya bu 4 olup direkt Sever'a gidecek de. Red'i aldı lan. Güzel. Oğlum Claude burada yok. Güle güle. Başka yere. Oğlum hala buradasın. Biliyorum. Hala buradasın. Defol git şimdi. Kestin mi Claude'u?
Kestin mi Claude'u? Bekle kanka, fokum gelsin. Oğlum ne yaptın lan? Ben kesersin diye bıraktım amına. Ya Nana o kadar gerizekalı adamsın ki ya. Ya atlı ultiye bak Allah'ım, çıldırırsın ya. Of of. Arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olup bana çok büyük bir destek sağlamış olursunuz. Kes şunu ya. Salak. Harbiden aptal ya. Gerizekalı. Ultin yok, bir şeyin yok. Neyin artistini yapıyorsun? Kanka ultim yok. Ultim olsa geleceğim de sana. Ya defol git. Bunu da keser miyiz lan? Ha? Bak bana gelen Argus, karşıya gelen Argus. Bana gelen ve karşıya gelen Arguslar abi.
Yani cidden delirirsiniz ha böyle. Oğlum şurada Gus'un var ha senin. Aa yokmuş lan. Defol git. Abi cidden başım çok felaket ağrıyor. Yani nasıl diyeyim, aşırı derecede kötü ağrıyor ya. Gel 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 bana ulti at. Niye çıkarmıyorsun ya? Öldü mü? Öldü. Aç kuleyi aç. Hı-hı. Abi bildiğin başım zonkluyor ya. Vallahi var ya. Of. Uyumam lazım da.
Aşağı geliyorlar. Ne yaşıyorsun ya? Sana ulti atmaya bile gerek yok. Belki orada dedim ama. Buradaymış. Abi başım nasıl zonkluyor lan? Ya harbiden geri zekalısın ya. Ya oğlum öleceksin ki. Allah şükür doğru düzgün bir video çıktı ya. Vallahi var ya. Of. Ne oldu, güçlendirilmemiş Lord da. Abi başım nasıl zonkluyor. Bu oyundan sonra çıkmam lazım. Ya, yani cidden kostümü aldığıma sevinemiyorum ya. Kostümü aldığıma sevinemiyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi? İnsana biraz sevinme olur da o da yok. Az siktir.
Rastgele attım, belki tutar anasını satayım. Adam yemin ediyorum ölmüyor ya. Vallahi ölmüyor ya. Öyleymiş. Gelsene kanka benimle. Sen de öldün. Abi başım nasıl zonkluyor. Girelim kanka. Bir bakayım ben şu çarklara marallara bakayım. Kim ayakta? Tam ikisi de oradaymış. Ondan o başım var ya başım. Felaket. Uy, üşüdüm. Ne yaşıyorsun oğlum sen ya? Oğlum ben oraya gidersin diye oraya attım lan. Allah şükür <laughs> oyun aldık. <laughs> Abi çok mutluyum ya. Lan oyun kastı.
Allah'ım sana geliyorum. Şükürler olsun bir oyun aldık ya. Cidden abi kanser olacaktım. Vallahi billahi kanser olacaktım ya. Yani artık oyun almasam var ya cidden kanser olacaktım ben ya. 3'te 16 oynamışım. MVP de ben olmuşum. Bu büyük ihtimalle bana gelen Argus'a. Dark burası. Neyse arkadaşlar. Size bir geçmişi de göstereyim. Bakın nasıl geçmiş. Bak. 4 maçtır çekmeye çalışıyorum. 5. maçta çekiyorum. Bunlara bakar mısın abi? Bak oynadığım maçlara hepsi altın. Tamam mı? Bak takıma bak. Görüyorsunuz. Bak bir de buna bak. Bak. Görüyorsun. Bak bir de buna bak. Yok abi cidden yok. Oynanmıyor. Yani tek giriyorsun, sola giriyorsun, olmuyor. Yapacak bir şey yok. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone değilseniz abone olmayı ve bildirimler açmayı unutmayalım. Videoların devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.